Ben bu haberi sabah
Kimse yapmadı ya, röportaj yap. Evdeki 4 kişi İsterseniz şey gibi bir şey de diyebilirim. Hani mesela bu mesela şikayet edenin aleyhine tazminat
Önce kira bedelini yükseltti, ardından kiracıları evden çıkartmak için evin pansiyon niteliğinde olduğunu öne sürerek kiracıları şikayet etti. Şikayetin ardından gece 1.30'da eve gelen zabıta ekipleri 3 öğrenci ve 1 öğretmeni evden çıkartarak evi mühürledi.
2021 Haziran ayında Mustafa D ile sözleşmeyi yaptık. Ben öğrenci olduğum için bir oda kiraladım kendisinden. Oda başı da benim kira ücretim 1000 TL. Toplam ev içinde 4600 TL ödüyoruz biz. Evi Mustafa D, Bilgin Y'ye satmış. Ama zaten biz bunda daha sonra kendisinden değil emlakçılar aracılığıyla, sonra yani üçüncü kişiler aracılığıyla öğrendik. Biz Bilgin Y ile iletişime geçtik. Onlar da eve geldiler. İşte bizim şartlarımız var, bir konuşalım dediler. Geldiklerinde bizden direkt şart olarak 9750 TL istediklerini söylediler. Biz de bunu karşılayamayacağımızı ifade ettik. Ocak ayının başında da bizi şikayet ettiklerini öğrendik yeni ev sahibinin. Tabii bu sırada da eve geldiklerinde kirayı 9750 TL olarak istediklerinde biz hayır cevabını verdikten sonra bize direkt biz o zaman sizin elektriğinizi, suyunuzu ve doğalgazınızı keseceğiz. Yani üstümüze almayacağız dediler. O an bir şey diyemedik açıkçası. Daha sonra aradan zaman geçtikten sonra bir gün suyumuz, bir gün elektriğimiz, bir gün doğalgazımız kesildi aralıklarla. Biz elimizdeki sözleşmelere dayanarak bütün elektriği, suyu, doğalgazı kendi üzerimize, kendi adımıza aldık. 17 Ocak tarihinde polisler akşam eve geldiler ve Bilgin Yılmaz tarafından bir şikayet olduğunu, bunun üzerine bizim de işte ifadelerimizi alacaklarını söylediler. Biz de durumu anlattık. Apartman yöneticisiyle konuştular. Apartman yöneticisi yanlarındaydı. Onların işte evin apart gibi kullanılmadığını, işte öğrenci evi olduğunu, yani apartman yöneticisinden de bilgi aldılar. Durumu anlattık. Elimizdeki sözleşmeleri, faturaları, adımıza aldığımız işte elektrik, suyu, doğalgazı gösterdik.
Daha sonrasında tutanakta işte evin öğrenci evi olduğunu, şikayet edildiği gibi olmadığı yazıldı. Aradan 2 gün sonra yine akşam tarihinde biz karakola çağrıldık. İşte bu eski ev sahibiyle ilgili bir durum var, gelip ifade vereceksiniz dediler. Biz de tamam dedik. Gittik akşam saat 10 civarı karakola. İfadelerinizi verin, mühür takılacak denildi. Polislerle birlikte eve geldik. Zabıtalar da geldiler o sırada. Birkaç parça eşyayla gecenin o saatinde dışarı atılmak zorunda kaldık açıkçası. Evet, 2 gece bir başkasında kaldık. Dün gece eve girebildik. Dün gece avukatımız Yunus Emre Çakıroğlu karar aldırdı. Mühür saat akşam 10 civarı kırıldı ekipler tarafından. Biz de eve girdik. Açıkçası ne yapacağımı bilmiyordum. Yani arkadaşım bana tamam gelebilirsiniz ev müsait demeseydi, yani tamamen bir de kış ayında, Ocak ayında ki yağmur da yağıyordu. Dışarıda öyle kala kalacaktık açıkçası. Yani ne yapacağımı hiç bilmiyordum yani.
Apart niteliğinde öğrenci apart için bir kere en az 10 öğrencinin olması gerekir şeklinde ve apart niteliğindeki bir yerin yıllık kiralanması da beklenebilir bir durum değil. Dolayısıyla apart niteliğinde değil. Bununla alakalı tespit yapılmış. Elektrik, su, doğalgaz faturalarına bakılmış ve evde kalanların üzerine olduğuna dair tespit de yapılmış. Ayrıca apartman yöneticisi eşliğinde işlem yapıldığından bir şikayet olup olmadığı sorulmuş apartman yöneticisine. O da olmadığına dair beyanda bulunmuş. Bu şekilde aslında kiracıları koruyacak şekilde yapılan şikayetin hukuka aykırı, gerçeği yansıtmayacak nitelikli olduğuna dair bir tutanak tutulmuş. Bunun üzerine tabii beklenen işlem bununla alakalı kaymakamlığa bir bilgi verilmesi, yapılan şikayetin hukuka aykırı olduğu konusunda bir bilgilendirme yapılması. Nasıl olduysa 2 gün sonra kiracıları tekrar çağırıyorlar emniyete, ifadelerini alıyorlar ve ifadelerini aldıktan sonra evin mühürleneceğini söylüyorlar. Yani bununla alakalı ortada kaymakamlığın araştırma yapılsın emri dışında başka bir emir de yok. Yani mühürlensin, evdeki kiracılar çıkarılsın, buranın işletme niteliğinde olduğu tespit edilmiştir, mühürlenmesi gerekir gibi bir tespit yok, emir yok. Ne belediyeden ne de kaymakamlıktan böyle bir emir yok. Buna rağmen kimin ya da nasıl bir emirle yapıldığını bilmiyoruz. Gelip evi mühürlüyorlar ve gecenin bir yarısı, 1.30'da evi kapatıyorlar. Yani neresinden bakarsanız bakın hukuka aykırı bir durum söz konusu. Açık bir hukuka aykırılığın ilk bakışta görüldüğünden sebeple hem kaymakamlığın hem de belediyenin cevabı alınana kadar en azından mühürleme işleminin yürütmesinin durdurulmasına karar verildi. Tamamıyla hukuki altyapıdan yoksun. Biz bu emrin ne şekilde verildiğini de ancak idarelerin verdiği cevaptan sonra öğreneceğiz. Burada bir usulsüzlük, bir görevi kötüye kullanma varsa bununla alakalı da şikayet yoluna da gideceğiz tabii ki.